Sefirin Kızı dizisi oyuncularının şok eden yaşları. Dizide Zehra karakterini canlandıran Cemre Öktem yirmi altı yaşında. Dizide Müge karakterini canlandıran Esra Kızıldoğan kırk yaşında. Dizide Menekşe karakterini canlandıran Tülin Yazkan yirmi dokuz yaşında. Dizide Halise karakterini canlandıran Gonca Cilasun elli dört yaşında. Dizide Güven karakterini canlandıran Erdal Küçükkömürcü altmış iki yaşında. Dizide Akın karakterini canlandıran Erhan Alpay otuz beş yaşında. Dizide Refika karakterini canlandıran Özlem Çakar Yalçınkaya elli iki yaşında. Dizide Elvan karakterini canlandıran Hivda Zizan Alp yirmi altı yaşında. Dizide Yahya karakterini canlandıran Doğukan Polat otuz yaşında.
Dizide Gediz karakterini canlandıran yakışıklı oyuncu Uras Kaygılaroğlu otuz üç yaşında. Dizide Nare karakterini canlandıran güzel oyuncu Neslihan Atagül yirmi sekiz yaşında. Ve dizide Sancar karakterini canlandıran Engin Akyürek otuz sekiz yaşında.
Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Attığımız videolardan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız da kanalımızın bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.